Ne kadar büyük bir Skittles paketi. Ne yazık ki onu yiyemeyiz. Hadi ama Emma, bu tabelaya dikkat etme. Burada ne kadar şeker olduğuna baksan iyi olur. Hadi çocuklar, onları denemeliyiz. Ne kadar lezzetli. Bakalım, kıyafetim kırmızıya döndü. Benimki de yeşil oldu, inanılmaz. Bu bir mücadelenin başlangıcı gibi. Neredeyiz biz? Hiçbir şey anlamıyorum. Vay canına, burada yiyecek var. Bizi neyi bekliyor acaba? Tavuk bacakları harika, onlara bayılırım. Asıl önemli olan sosu eklemeyi unutmamak. Onunla çok daha lezzetli olacak. Gerçi hayır sanmıyorum. Ne kadar lezzetli mısır. Onun kesinlikle bir sorunu yok. Sanırım benim gazozumda da. Bakın elimde ne var. O zaman sen başlayacaksın. Sorun yok. Garip, gazozumun neden dökülmüyor? Görünüşe göre sıvı değil ve şimdi ne yapacağım? Vay canına, bu jöle. Vay canına. Yanlışlıkla alnıma vurdum. Uslu dur John. Ve daha iyisi bizimle de bu lezzetli şeyi paylaş. Miranda'ya katılıyorum. Hadi defolun. Size hiçbir şey vermeyeceğim. Ne kadar kabasın. Bunu sana hatırlatacağız. Ne yaparsınız yapın. Şimdi jölemin tadını çıkarmama engel olmayın. Tamam, işim bitti. Bu zor değildi. Harika bir iştahım var. Şimdi Emma'nın sırası. Aslında bu acı sosun tadına bakmak istemiyorum. Onu tavuğa döküyormuş gibi davranacağım ama gerçekten yapmayacağım.
No.
Hayır, böyle bir numara bizde işe yaramaz. Hadi Emma. Anneciğim, bu sostan buhar geliyor. Eminim çok acı. Vay canına, şuna bakın. Bu bir anlığına alevlendi. Zor bir zaman geçirmem gerekecek ama bunu yapmak zorundayım. Sadece bunun acı sossuz sıradan bir tavuk olduğunu hayal edeceğim. İşe yaramadı. Yanıldım, yandım, yardım. Emma sakın bize dönme. Vay be, bu ne? Sanırım mısırım iyice kavrulmuş. Bir şey unutmadınız mı? Sakin ol Emma, her şey kontrol altında. Seni söndürdüm. Hemen yapsaydın keşke. Teşekkürler John. Vay canına, tavuk butlarını kömürlere kadar yaktım. Ama şimdi patlamış mısırım var. Her şeyde pozitif yanlar aramak gerekir. Çıtır çıtır. Harika. Bunu hayal bile edemezdim. Biz de denemek istiyoruz. Daha neler? Ellerinizi hemen çekin. Paylaşmaya niyetim yok. Şuna bak John. Miranda'nın kulakları sarıya döndü. Neden bana bu kadar dik dik bakıyorsunuz? Aslında sizin de kulaklarınız renklenmeye başladı. Vay canına, beklenmedik.
Bu sefer bizi ne beklediğini öğrenelim. Kırmızı meyve sakızı ne kadar hoş bir sürpriz. Çok güzel kokuyor. Sakız küçük ama karpuzum çok büyük. Bakın şanslısınız. Benim hakkımda böyle bir şey kesinlikle söylenemez. Burada bir kase canlı solucan var. Afiyet olsun Miranda, ağzını aç. Hemen çek şunu. Gerçek solucanları yemeyeceğim. Başka bir şansın yok. Bu yüzden acele etmeni öneririm. Teşekkürler ama tavsiyen şu anda pek yardımcı olmayacak. Bu beni hiç rahatlatmıyor. Sadece bunun lezzetli bir şey olduğunu hayal edeceğim. Ne kadar iğrenç. Benim hayal gücüm hiç işe yaramıyor. Tamam, bu kadar yeter. Hey, yarı yolda teslim olamazsın. Bunu hemen bitirmelisin. İşte bu aptal tavsiyesi daha. John, sen bana yardım etmiyorsun. Aksine her şeyi mahvediyorsun. Bu solucanlar ağzında hareket ediyorlar. Bunu tahammül edemiyorum. Bunu nasıl yapıyorsun? Deliriyorum. Bunu yapamazdık. Korkarım hayatım boyunca bu kabusu hatırlayacağım. Korkuyorum. Bundan daha kötü bir şey yemedim. Hayır, solucanlar boğazıma sıkıştı. Nefes alamıyorum. Onları yüzüme tükürdün. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bunu mu sıra sende söylediğimi düşün. Teşekkürler Miranda. Zaten karpuzu ikiye böldüm. Şimdi yiyebilirim. Ne kadar güzel kokuyor. Bu koku bana yazı hatırlatıyor. Seni üzmek istemem John ama kırmızı benim rengim ve karpuzun içi tam olarak böyle. O yüzden onu ben yiyeceğim. Sana yeşil kabukları bırakacağım. Ama bu adil değil çünkü karpuz bana verildi. Hayat hiç adil değildir. Kabullen. Al kabukları al. Şimdi ben onları temizledim. Teşekkür etmek zorunda değilsin. Bu arada çekirdeklere ihtiyacım yok. Artık seninle iş yapmak istemiyorum. Bana yalan söylüyorsun. Bu kabuklar çok acı. Onları yemeyeceğim. Bu senin seçimin. Hiçbir şey için ısrar etmiyorum. <laughs> Siz çok komiksiniz. Şimdi gülmekten patlayacağım. Aa, sizinle neredeyse sakızımı unutuyordum. Leziz. İşte yine en lezzetli şeyleri o aldı. Kıskanmayın. Baloncukları nasıl şişireceğime bakın. Bu tam gereken. Emma'yı yerine koyma zamanı. Şimdi her şeyin intikamını alacağız. Hey, hiçbir şey göremiyorum. Birisi sakızımı patlattı. Kırmızı sana yakışıyor Emma. Vay canına, boyunlarımız boyandı.
Tam hazırlık, hadi bakalım. Anneciğim bu bir yengeç. Ne kadar korkunç. Ondan korkuyorum. Şimdilik yerine koyacağım. En azından senin neyin var olduğunu farkındasın ama ben hiç anlamıyorum. Ama havalı görünüyor. Kızarmış patates sosu aldım. Nefis. Sonunda yemek yiyebilirim. Öyleyse başla Miranda. İlk alabilirsin. Bazen çok nazik oluyorsunuz. Patatesler o kadar sıcak ki sanki fırından çıkmış gibi. Hoşuma gitti. Tüm tabağı tek başıma yemeye hazırım. Benim de yemeğimi halletmem gerekiyor. Oo, bu şekerli lollipop. Bakalım içinde ne var? Bu bir patlayan şeker galiba. Oo, evet, onunla birlikte lollipop daha da lezzetli oluyor. Daha fazla patlayan şeker istiyorum. Bu hiç adil değil. Benden başka herkes lezzetli yemekler aldı. Ben de o korkunç yengeci yemeliyim. Kader neden bu kadar adaletsiz? Ne kadar sert. Neredeyse dişlerime kırıyordum. Daha hiç bir fikrim var. Patates kızartmasına bayılırım. Ben en iyi yemek. Daha fazlasını istiyorum. Garip tabağım nereye kayboldu? Onu hissetmiyorum. Emma onu sen mi aldın? Aslında ben değilim. Benim yengecim. Üzgünüm, onu durduramadı. Yeter beni kandırdın. Patatesleri hemen geri ver. Bir şeyler planlanıyor gibi görünüyor. Bence eğlenceli olacak. Tamam patateslerini geri al. Ben de bu yengeç ısırmayı tekrar deneyeceğim. Ne yapıyorsun? Yemek yapıyorum. Bu sefer onu çiğ yemeyeceğim. Dahice. Her şeyi düşünmüşsün Emma. Oh hayır, parmağımı yaktım. Nasıl sıcak. Maşalarımın olması iyi bir şey. Şimdi yengeçleri kaynar sudan kolayca çıkaracağım. Ne kadar güzel kokulu. Eminim şimdi onun tadına bayılacağım. Emma bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyorduk. Deneyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Sormayın bile. Bu yengeci ben yaptım ve onu kendim yiyeceğim. Her şey adil. Şimdi ne kadar lezzetli. Bu arada bir sürü et var. Harika bir şey bu. Burnumuza ne oldu? Onlar renkli. Kapakları açın. Vay canına, donatın var. Ne kadar lezzetli. Çok uzun zamandır tatlıyı hayal ediyordum. Sonunda onu yiyebilirim. Tatlı şeker harika. Peki bunun içinde ne var? Akrep mi? Olamaz. Şeker kabı ne kadar güzel. Miranda sıraya dikkat et. Önce benim. Donatı yediğimi görmüyor musun? Ne kadar yumuşak ve tatlı. İnanılmaz. Şimdi bu olacağım. Benimle paylaş Emma.
Ne yaptın sen? Senin yüzünden kendi parmağımdan ısırdım. Özür dilerim. Şimdi sana yardım edeceğim. İşte yara bandı yapıştır. Sen yap. Donat. Bana hiç bu kadar yakın olmamıştı. Ne kadar lezzetli. Ne şans ama artık bu kadar şanslı olacağımı düşünmemiştim. Bantı neredeyse unutuyordum. Bana yardım için teşekkürler. Ama Donut nereye gitti? John, söyleyecek bir şeyin var mı? Ama geç artık, hiçbir şey duymak istemiyorum. Şu iğrenç lollipopunu ye. Ne yapıyorsun Emma? Bu artık çok fazla. Bu arada lollipop düşündüğüm kadar iğrenç değilmiş. Bunu nasıl yalıyorsun? Evet, buna bakamıyorum. Ben sevdim. Bu sıradan bir karamel ve lezzetli. Oh hayır, kendimi kaptırdım. Aslında bir akrep varmış. Korkunç, götür onu. Hemen at onu, vay canına. Bizi çok korkuttun. Ben bitirdim. Şimdi sen Miranda. Seve seve. Uzun zamandır şekerlerimi tatmayı hayal ediyordum. Bu yeşil de o zaman benim için. Bu da kırmızı, öyleyse benim. Bu haksızlık. Tüm şekerlerimi alıyorsunuz. Size ders vermem gerekecek. Hazırlanın. Yakında hiç görmediğiniz kadar çok şeker alacaksınız. Ne yapıyorsun Miranda? Sapanı çek. Düşünmeyeceğim bile. Çabuk kurtarın kendinizi. Bol şans. Emma, sanırım şeker ağzımızla yakalamalıyız. Bu en iyi çıkış yolu. Sanırım şekerler bitti. Biraz daha almalıyız. Sarı şeker mi? Olamaz. Sonunda onu deneyebilirim. Bu anı ne kadar zamandır bekliyordum. Nasıl peki Miranda, beğendin mi? Kesinlikle. Bu arada ellerimiz renklenmeye başladı. Önce kapağı ben açacağım. Vay canına, jelibon ayısı ne kadar büyük, süper. Çok şanslısın, tebrikler. Meyveli marmelat benim için en sevdiğim. Çabuk bir ısırık almalıyım. Hiçbir şey işe yaramıyor. Bir şeyler bulmam gerekecek. Bir çatlak görüyorum. Bunu kullanmam gerekiyor. Harika. Şimdi rahatça ısırmak için kocaman bir marmelat parçam var. Harika. Harika bir şey bu. Dünyadaki en iyi jelibon. Acilen bir takviyeye ihtiyacım var. Hepsini yiyebilmek için bir onu çıplak ellerimle parçalamaya hazırım. Bir dahaki sefere lütfen dikkatli ol. Vay canına Emma, artık kırmızısın. Miranda, sıra sende. Çiğ tavuk yumurtası daha mı? Kabul ediyorum, görmeyi beklemediğim şey bu. Yapabileceğim bir şey yok. Afiyet olsun. Hayır diyemezsin. Ye, yoksa hepsini biz doldururuz ağzına. Hayır, kendim de başarabilirim. Gerçi bu kesinlikle kolay olmayacak. Iy, ne iğrenç. Bunu yutamıyorum.
No. Her şeyi yiyeceğine dair anlatmıştık. Dur yardım edeyim. Şimdi yumurta kokteyli yapacağız. İnan bana bundan hoşlanacaksın. Daha büyük bir blender alırız ve tüm yumurtaları içine kırarız. İşte böyle. Bu çok kolay. Bak ne kadar harika iş çıkarıyorum. İyi, dikkatli ol. Tüm kabuklar üzerime uçuyor.
All right, all right, all right.
Kendimi kaptırdım Emma. Pekala, kokteylimizi iyice çırpmanın zamanı. Hazır. Bu güzel bardağa bir kokteyl dökeceğim. Vay canına, gerçekten bir bomba çıkıyor. Bunu kendim de reddetmezdim. Teşekkürler John. İyi görünüyor ama içimden bir ses bunun hiç hoş olmadığını söylüyor. Aa evet. Yine çiğ yumurta tadı. Tamam, artık yapamam. Bunları neden üzerime tükürdün? Bu böyle teşekkür mü? Umarım yemek iyileşmeme yardımcı olur. Gerçi pek sanmıyorum. Sonuçta bu yeşil bezelye. Onu sevmiyorum. Bir John, kuralların böyle olduğunu kendin söyledin. Önce en azından kavanozu açmam gerekiyor. Hiçbir şey işe yaramıyor, pes ediyorum. Bu her zamankinden daha kolay. Şuna bak. 1, 2 ve her şey hazır. Buyurun. Çok teşekkürler Emma. Ben sensiz ne yapardım yani? Muhtemelen şu an bu iğrenç bezelyeyi yemezdim. Belki de ona bir şans vermeliyiz. Aa, evet, bu düşündüğüm kadar kötü değil. Tüm kavanozu bir kere de yiyebilirim. Bu kadar hoşuna gideceğini düşünmemiştim. Oldukça yenilebilir ama sorunum var. Sanırım gazım başlıyor. Üzgünüm ama artık dayanamıyorum. Bunu neden yaptın John? Şimdi boğulacağız. Affedersiniz, sanırım bu son. Bu sefer kapağı ilk ben açabilir miyim? Tabii. Vay canına, ne kadar büyük bir çikolata. Büyük mü? Bence sıradan bir çikolata. Bende bunlardan bir sürü var. John da bu kadarsa beni ne bekliyor? Vay canına. Bunları nasıl yiyeceğimi şimdiden bekliyorum.
Nope.
Ama ilk Emma olmalı.
Okay.
Çünkü ben bir eziyim. Ama eminim benim çikolatam sizinkinden daha iyi. Genellikle en az olan en lezzetli oluyor.
Wait a minute.
Bakın. Şimdi benim de bir sürü çikolatam var. Miranda'nınkiyle aynı. Neredeyse.
Thank you.
Kendini istediğin gibi rahatla. Tamam ya, ama çikolata gerçekten çok lezzetli. Ben şüphe bile etmiyorum. Çok lezzetli. Onları çabucak açmalıyım.
İşte bu farklı bir konu. Pekala, ikiniz de bana bakın. John yemeye başlıyor. Dişlerimin altına düşmeyin. Ne kadar iştah açıcı yiyor. İştah açıcı mı? Ben kendim çikolatalı kırıntılar içindeyim. O özellik ne demek bilmiyor. Ama ben çikolatanın ne kadar lezzetli olduğunu biliyorum. Ve eğer daha az konuşursan sen de bunun olduğunu öğreneceksin. Miranda, çikolata yeme sırası sende. Tamam, benim sıram geldi. Ambalajlardan nasıl kurtulacağımı biliyorum. Vay canına, gerçekten kullanışlı bir şey. Şimdi yemek yiyebiliriz. Hangi çikolatayı seçsem? Muhtemelen bunu. Hayır dur, şimdi her şey çökecek. Tamam, hiçbir şeye dokunmuyorum. Ama bu kule herhangi bir dokunuştan düşerse çikolatayı nasıl yiyeceğim? Tabii ya, onu kemireceğim. Ama öyle de düşecek. Yine de buna katlanmak zorunda kalacaksın. Ne? Neye? Duymadım. Neye? Ha, anladım. Çünkü John'u dikkatli dinlemelisiniz. John her zaman haklıdır.
Hey! What?
Okay. Bu turda bizi ne bekliyor? Sadece bir tane donat mı? Sorry.
All right.
Bu sende bir tane. Bende bir sürü var.
What?
Bende daha da fazla. Miranda, sen çok şanslısın. Ama önce sen yiyeceksin bebeğini. Kesinlikle. Bu tüm durumun tek artısıdır. Eşit derecede çarpıcı bir donat üzerinde muhteşem bir krema. Keşke onlardan daha fazlası olsaydı. Çocuklar, sizi çok kıskanıyorum. Ben de kendimi kıskanıyorum. Bir sürü lezzetli donat yiyebileceğime inanmıyorum. Öyleyse ne bekliyorum? Başlama zamanı. Evet, Miranda bu tarif ettiğinden bile daha lezzetli. Sanırım John'un ondan bir tanesini çalsam sorun olmaz. Kıpırdama. John buna karşı olacak. O yüzden donatı geri ver. Şimdi sana ekspres yemenin ne anlamına geldiğini göstereceğim. 1, 2, 3. Ne kadar lezzetli. Şimdi sana efendim mi demeliyim? Neden bahsediyorsun? Aa, bıyık mı? Onlarla çabucak başa çıkabilirim.
Sonunda yiyebilirim. Ne zaman sıramı bekliyordum. Vay canına, ne hız ama. Bu kadar aceleye ne yapıyorsun? Çok kuru ama içmiyor bile. Daha neler? Bu kadar lezzetli bir şeyin üzerine bir şey içmeyeceğim. Sevdin mi donatlarını? Sanırım onlar seni sevdiler. Ellerine bak. Ellerim mi? Ah, bana neler oluyor? Yardım edin. Bağırma. Sanırım artık sen, daha doğrusu vücudun, donatlardan buzlama eritiyor. Süper bir şey bu. Ve çok lezzetli.
Wait a minute.
Ayrıca bulaşıcı. Ve şimdiye kadarki en havalı hastalık. Evet, sivilcelerinizi yiyorsunuz. İğrenç bir şey. Bu sefer ne bekliyor bizi? Hadi öğrenelim. Hayır, sanırım şansımız yok. Özellikle de benim bu solucanlardan daha fazlasına sahibim.
Come on!
Oo, hayır. Bu dehşete dokunmak bile istemiyorum. Solucanlardan panik krize geliyorum. Ve ilk sen olmayacaksın, Emma olacak. Bakalım yalnız başına nasıl başa çıkacak. Ben mi? Çok kolay.
Okay. Oh no!
Iy, iğrenç ama başardım. Başardın mı? O zaman tişörtünde bu şey ne? Eğer kendin yemek istemiyorsan sana yardım edeceğim. Nasıl peki, lezzetli mi? Kusacağım şimdi. Hadi ama çok tatlılar. Kuşların solucanlarla beslendiğini biliyor musunuz? Her zaman kuşla benim aramda ortak bir şey olduğunu düşünmüştüm. Ne kadar iğrenç. Görünüşe göre beyin sayısı aynıymış. Sence en zeki sen misin? Bu sevimli yaratıklardan oluşan bir tabağın olduğunu unutma.
Come on!
Belki de onları yemek zorunda kalmayacağım. Yaşasın! Bu Haribo! İşte bu solucanları seviyorum. Miranda haklıydın. Konu marmelat solucanlarına gelince hepimiz arasında kuşlar gibiyiz.
Cool!
Ben de deneyebilir miyim? Tabii ki hayır. Onları kendim de yiyebilirim. Öyle mi? Yani arkadaşlarınla paylaşmak istemiyorsun. Seni cezalandırmam gerekecek. Ne yaptın sen? Kulağıma bile girmişler. İğrenç. Aynı havalı ve lezzetli videoları kaçırmamak için Rapapa kanalımıza abone olun. Ve yorumlarda bugün en çok hangi abur cuburları beğendiğinizi yazın.